Hazreti Ömer, halifeliği döneminde halkının durumunu bizzat görmek için sık sık geceleri Medine sokaklarında kimliğini gizleyerek dolaşırdı. Böylece insanların gerçek sıkıntılarını, dertlerini ilk elden öğrenebilirdi. Yine böyle bir gece, yanında hizmetkarı Eslem ile Medine'nin dış mahallelerinde dolaşırken bir çadırdan çocuk ağlamaları duydu. Merakla yaklaştılar. Çadırın önünde bir kadın, ateşin üzerindeki tencereyi karıştırıyor, yanındaki küçük çocuklar ise "Açız, yemek ne zaman hazır olacak?" diyerek ağlaşıyorlardı. Hazreti Ömer selam verip kadına yaklaştı ve sordu. "Allah'ın kulu, çocuklar neden ağlıyor?" Kadın gelenin Halife Ömer olduğunu bilmeden yorgun ve bezgin bir sesle cevap verdi. "Açlıktan ağlıyorlar." Hazreti Ömer şaşkınlıkla tencereyi işaret ederek sordu. "Peki tencerede ne kaynatıyorsun?" "Onları avutmak için su ve taş kaynatıyorum. Yemek pişiyor zannedip uykuya dalmalarını bekliyorum." İkinci bölüm için biraz sabır edelim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın.